Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dostlar, ben köyüme geldim. Şu anda neredeyim arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Karşısı Ayaz Köyü merkez arkadaşlar. Beni daha tanımayanlar için burası Sinop'un Türkeli ilçesi. Ayaz Köyü Çay Mahallesi dostlar. Şu anda benim balkondayım. Balkondan manzaram bu. Karşıda da kara bulutlar geliyor. İnşallah yağmaz. Bu tarafla maviliği görüyorsunuz. Bunlar da ceviz ağacı dostlar. Bunlar buradaki benim manzarayı şu anda kapatıyor. Yani bunları bir iki haftaya büyük ihtimalle veya gitmeden kesmem gerekecek. Şöyle bir kere daha size göstereyim. Şu anda her yer yine yemyeşil. Allah'tan buralara sel vurmadı. Çatalzeytin ve Kastamonu taraf, yani İnebolu tarafı sel o tarafları vurdu. Bu sefer biz ucuz kurtulduk. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu andaki manzara bu. Ben de kameramı yerleştireyim. Kendim de yerleşeyim. Sohbete başlayalım inşallah. Evet değerli dostlar, bu güzel arkamdaki manzarayla bir sohbete başlayalım inşallah. Benim yolculuk çok güzel geçti. SılaYolu videosunda size aktarmaya çalıştım. Öyle başımdan büyütecek bir olay geçmedi. Sadece Bulgaristan'a, Bulgar'a girişte bir 5 euro çorba parası verdim. Yani işi o evrak, bu evrak, işi yokuşa sürdüler. İşte vekaletname doğru değilmiş, işte ADAC yapmaması gerekiyormuş falan filan. Yani ben hemen anladım yani, tipik bildiğiniz gibi işi yokuşa sürüp çorba parası almaları. Sonuçta zaten baklıyı ben diretince baklıyı ağzından çıkardı. Sen dedi şu pasaportun içine bir 5 euroyu koy. Sinirli de olsam 5 euroyu koydum. Oradan devam ettim arkadaşlar. Bulgaristan zaten çok güzel geçti. Oradan da hoşuma giden Bulgar plakalı arabalarından dezenfekte parası almaları 60 lira. Onlar bizden alıyor. Bizimkiler de onlara büyük ihtimalle misilleme yapıyorlar. Bence güzel yani. Hep biz mi soyulacağız? <laughs> Bulgarlar bizi mi soyacak hep? Arkadaşlar Sırbistan güzel geçtim Sırbistan'dan. Sırbistan'da sadece dikkat etmeniz gereken, bu da benim fikrim. Çünkü Mayıs'ta gelirken başıma geldi. Gece yollar boş oluyor. Özellikle Belgrad ve çevresi, biz böyle bir 130, 140, 150 Belgrad'ın içinden geçiyoruz. 3'te 4'te bekliyorlar. Yani orada da zaten onların beklemenin nedeni bizden para koparmak arkadaşlar. Yani bence onlara o şansı hiç vermeyin. En azından Belgrad etrafında levhalara uyup o hızla gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar geldi. 70-80 tane sizden yorum okudum. İnanın hepsini okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum zaten. Ondan sonra 2300 aboneye ulaştık arkadaşlar. Orada da bir hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Bana daha fazla motivasyon veriyor. Daha güzel videolar çekmek için. İkincisi olarak gelen yorumlar zaten %99'u pozitifti. Ama ve lakin işte biz gurbetçilere Almancı deyip de takan Türkiye'de bir kara ruhlu bir grup oluşmuş. Yani ne hikmetse ne yapsak yaranamıyoruz onlara. Bizi pek sevmiyorlar. Niye sevmedikleri de artık kıskançlık mı diyeyim, ruhları mı kararmış diyeyim. Yani benim videoyu bir baştan sona kadar bakın. Hiçbir yerde hiç kimseye yermem arkadaşlar. Kimsenin siyasi görüşü de beni zaten ilgilendirmez. Ama ve lakin vatan derim, millet derim, bayrak derim, şanlı bayrak derim. Yani biz bunu deriz gurbetçiler de, buradakiler de. Yani bu ne zamandan beri bir suç oldu veyahut bir siyasi partilere yönelme oldu. Hani ne zaman ki vatan desem, bayrak desem küfürleri işitiyorum. Siz zaten sadece AK Parti ve MHP'ye oy verirsiniz diye. Halbuki ben kimseye, hiçbir partiye yöneltmem arkadaşlar. Şimdi bu dostlar aşağı yukarı 8 tane yorumdu. 70 tane yorumdan sonra 8 tane daha ekleyin. Yani en hafifi anguttu arkadaşlar. Yani aslında bir screenshot yapacaktım. Yani kapak resmini alıp onları size okuyuverecektim. İsimlerini de deşifre edecektim. Yani isimlerini okuyarak. Ama sonradan dedim bu tiplere değmez. Bu tipler zaten hepimiz tanıyoruz bunları. Yani sokakta görseniz selam vermezsiniz. Antalya'da aynı böyle yine bir videomun altına müthiş derecede böyle hakaret yorumlar geldikten sonra ben bunların 7-8 tanesini buldum. Sanıyorlar ki yani istedikleri gibi küfür edebilirler, hakaret edebilirler. Bunlar sonuçsuz kalıyor, takip edilmiyor. Ediliyor arkadaşlar. Hiçbir YouTube kanalı sahibine böyle hakaret edemezsiniz. Ben bir 7-8 tanesini buldum. Yani adam desem adam değil, kadın desem kadın değil. Gerçekten bak. Hele hele bir tanesi benim Sinop şivem, yani ben söylüyorum, ben Sinopluyum. Ben şivemden de gurur duyuyorum. Herkes de kendi şivesinden gurur duyabilir yani. Benim şiveme küfür etmişti, hakaret etmişti. Ben bunu buldum. Adam kendisi Türkçe bilmiyor. Şöyle minyo kurudan bir şey yani. Eli, yani ne diyeyim <laughs> arkadaşlar. Bu tip, bu insanlar böyle.
Zaten filtreliyorum ben onları arkadaşlar. Bütün yorumlar ilk önce bana geliyor. Ondan sonra ben bunu hakaret olanları zaten YouTube'a bildiriyorum. Yani YouTube'a melden yapıyorum. Neyse yine söylüyorum, bu tiplere, bu insanlara değmez. Yani bir şunu anlasalar arkadaşlar, hani SılaYolu videosunda da söyledim, akın akın geliyoruz diye. Akın akın gelen insanlar istese Kuzey Afrika'ya gider, Mısır'a gider, Tunus'a gider, Cezayir'e gider tatil yapmaya. Ama biz buraya geliyoruz arkadaşlar. Cebimizde paraları koyuyoruz. Buradaki esnafa, buradaki ekonomiye canlılık versin. Buradaki insanlar iş aş sahibi olsun diye biz buraya geliyoruz paralarımızı harcamamız için. Ya bunu kafanız almıyor mu? Yani ille hakaret mi etmeniz gerekiyor? Biz bir yere lokantaya girdiğimiz zaman dostlar, yani hiçbirimiz o lokantanın veya o marketin veya o market zincirinin veya alışveriş yaptığımız yapı marketinin herhangi bir siyasi görüşüne bakıyoruz mu? O partiye mi bu vermiş, bu partiye mi oy vermiş? Biz ona bakıyor muyuz arkadaşlar? Bakmıyoruz. Alışverişimizi yapıyoruz. Mutlu olarak ülkemize döviz bıraktık diye geri dönüyoruz değil mi? Ama tabii ki bu anlayana. Neyse arkadaşlar, vallahi böyle az bir içimi dökmek istedim. Sizden bir de özür diliyorum dostlar. SılaYolu videosunda size söz vermiştim. Edirne'den İstanbul bir vlog yapacağım diye. Ama ve lakin Edirne'de o kadar hava sıcaktı, o kadar oyalandım ki 3-4 saat anneme tekerlekli sandalye aramakla geçti. Ondan sonra saat oldu akşam 6-7. O yorgunlukla inanın hiçbir şey de çekmek istemedim. Ama ve lakin bunu inşallah burada böyle köy videolarıyla telafi ederiz. İnşallah beğenirsiniz. Dostlar, bu yörede oturuyorsanız, yani Türkeli Ayancık arası köy videolarına devam edeceğim inşallah. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazın. Şu anda sırada bir 3 tane köy var. Kayabaşı Kayadibi köyü var. Erdemli köyü istenmişti. Topaç Ömer köyü istenmişti. Sırada oralar var. Siz de farklı köyler isterseniz yorumlara yazın, yazabilirsiniz. Nasipse, Allah nasip ederse 2 ay buradayım arkadaşlar. Ağustos sonu, Eylül başına kadar niyetim burada durmak. Büyük ihtimalle yine bir yağmur başlayacak. Ama ve lakin yani gitse gitse bugün, yarın, ondan sonra hava yine açıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Aklımda o kadar çok şey aslında vardı ki not almadığınız zaman yani böyle kameranın karşısında konuşması bayağı bir zor oluyor. Unutuyor insan. Ama ve lakin en azından mesajımı almışsınızdır. Ha arkadaşlar, bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi aklıma geldi. Sadece senede bir kere gurbetten Türkiye'ye izine gelenler, yani böyle geçen sene gibi 100, 150, 200 liraya marketten maalesef çıkamıyorsunuz. Ben demin marketten alışveriş yaptım. Sadece kahvaltılık 450 lira ödedim. Yani cebinize Türk liralarını bol koyup öyle marketlere gidin. Bir de bunu ilave etmiş olayım arkadaşlar.
Evet, hepinize gerçekten çok güzel tatiller geçirmesini diliyorum. Köylerinize, ilçelerinize, ilinize, sevdiklerinize kavuşmanızı diliyorum. Otellere gidenler, all inclusive tatil yapanlar, hepinize çok güzel tatiller diliyorum arkadaşlar. Ben buradan yine video çekmeye, video yüklemeye devam edeceğim. Yine böyle videolarımı seyretmeye, like atmaya, abone olmaya, yorum yazmaya siz yine unutmayın dostlar. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.